İşte. Bir F NAF çakması daha. Bunu da yapmasalar olmaz. Bu ne ya?
Я по делу. Сегодня лаборанты что-то натворили.
Onu sevmedim. Ee, siz şimdi beni mi öldüreceksiniz? Askere gidersiniz anca. Git git hoş. Neyse. Foxy'nin arkasında kalırız, ne var? Hmm. Hiçbir robot beni bulamaz. Hay anam babam. Bunlar kovalıyor muydu ya? Za çıkı za. Ne oldu la? Za Bonnie za çıka. Ne oldu la? He? Yiyor mu? Yemiyor. Yiyor mu Chica? Yer. He? Yiyorsa gel. Yemiyor. Senden korkan senin gibi tavuk olsun. Ha. Askere git Bonnie. İkiniz de askere gidin. Hmm. Sanki hareket etsem bir şey yapacak. Foxy duruyor mu boş boş? Ya da Freddy boş boş duruyor mu? Niye geliyorsunuz? Foxy'ye baktım diye mi? Kıskanıyor musunuz mu? Kıskanıyor musun? Askere gidin. Ha.
E, gece geçmiyor mu? Bismillah. İkisini de kapattım ki. Askere git. Zaten şarj kullanıyorum. Niye baktığım yer böyle? Askere gidin. Ha. Kameraya nereden bakılıyor oğlum? Buradalar bak bak. Gidiyor. Yok. E abi nereye gidiyorsun? Bu geliyor bu arada. Buraya ya da buraya geliyor. Buraya geliyormuş. Bak şimdi sağımda çıka var. Burada çıka var. Şu sağda. Burada. Sanki yiyecek. Çok korktum. Saat altı. Ee bitti mi? Çok saçmaydı. İkinci gecede ne oluyor? Ben bunlardan şimdi Garry's Mod gibi kaçabiliyor mu? Çok kasıyor. Hop askere git Foxy. Askere git Chica. Askere gidin. Hop. Hop. Atlama yok mu? Hop. Askere git. Askere git. Şuradan gireceğim. Askere gidin. Tuvaletim var. Askere gidin. Asker. Burada bu arada yakalanırsam çok korkunç olur. Boş boş izleyeceğim. Hmm. Çok korkunç olur çıkarlarsa.